Ben Mehmet Sait. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün P K X'de oynuyoruz. Öncelikle gördüğünüz gibi ben P K X'de oynadım biraz. Ve arkadaşlar, şu karakterime on üzerinden kaç puan verirsiniz yazın. Şunun havalılığına bak. Gözünde havalı gözlü kral tacı. Vallahi Vallahi, vallahi gerçek hayatta bunu görsem yuh derim. Söyleyeyim, buna kaç puan verirsiniz? Hadi yorumlarda puanlayın. Neyse. Şimdi direkt ışınlanalım. Direkt vallahi ben bugün oyun oynayacağım. Çok oyun oynayacağım. Şah. Fashion Store. Kıyafet oyunu. Du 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 du. Altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi yükleyin. Başlıyor. Bakın arkadaşlar, gene ilginç bir şey atacak. Bakalım ne atacak. beş, üç, iki, bir, sıfır. Popstar mı? Popstar, tamam. Öncelikle Popstar olacaksak bir kulaklığımız olmalı. Bir star kadınlardan olacağından bir kadın yapacağım. Benim karakterim kadın olacak, üzgünüm arkadaşlar. Şimdi popstarlar gözlük giyerler mi? Giymezler bence. Hmm, şuradan saça gelelim. Şimdi bir popstar olarak bir popstarın saçı kız karakter yaratacağım derim. Çünkü geldi bu böyle popstarlar bence. Neyse. Ten rengi. Tamam, ten rengim oldu abi. Şimdi çıkalım. Buraya gelelim. Hemen burada saçım şöyle olabilir. <laughs> Güzel oldu, güzel güzel. Güzel güzel. <laughs> Bence olacak. Ne olsun diyorlar eleştirin. Şimdi bir popstarın ayakkabısı. Şimdi bence dans olacağından. <laughs> Benimkisi var ya arkadaşlar, çok fena kıza benzeyecek. Boşuna da gülmeyin. Popstarlar çok genelde kız oluyor çünkü. Hmm. Canım şey olsa. Tamam tamam, kötü oldu biliyorum. Şu. Tamam tamam et. Etek olur mu ki lan? Etek olmaz oğlum, tatilde giyilir. Adam akıllı bir şey. He, şu. Benimkisi bence benziyor arkadaşlar. Giysi. Bakalım. Ne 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 ne. Direkt bu. <laughs> Yolladınız siz vallahi bana da gülmeyin he. Evet, gene aynı yere geldik. Üzerimde bir sorun yok. Popstarlar bence gözlük giymezler. Ama belki yüz ifadesini değiştirmeyi unutmuş. Şimdi kız olacağına göre <laughs> olmadı olmadı olmadı. Dur şöyle daha güzel bir şey olsun. Hı, şu. Güzel güzel. <coughs> Hmm. Sakal makal olamaz oğlum, erkeğe benzer o zaman. Bakayım. Tamam oldu lan bu. <laughs> Arkadaşlar Popstar'a benzedi bence. Şurada bir de dans edelim. Hoppa dans. Hop hoppa dans. Şöyle bir de en sevdiğim dans benim bu arkadaşlar. Bence benimkisi bu arada bir şey değil mi? Aşırı benzedi ya. Ve bir sıfır. Bu mesaja bakmayın. Bakmayın bakmayın. Şimdi lan hala seni dur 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 dur. Popstar. O da buna Popstar'a benzememiş. K-pop. En iyisi vallahi Blomski olmuş arkadaşlar. En iyisi bence benim de bence Blomski de olmuş ha. Hadi. Hadi. dört üç iki bir sıfır. Kim kazandı abi? Hoppa destiniz. Çıkış yapıyorum. Güzel de oldu benim. Şöyle altı yüz doksan yedi. İyi para veriyor bu da. sekiz bin dört yüz kırk dört tane altınım oldu. Şimdi bunu bir kere daha oynayacağım. Sonra pizzacılığa gireceğim. Pizza, pizzacı. Burada bekliyorum. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hoppa dastan. Başlıyor hadi bakalım. Gene çifte önünde tatil atacak bence. Çünkü artık klasik haline geldi. dört, üç, iki, bir, sıfır. Mevsimler. Hmm, mevsimler.
Şöyle direkt güzel bir şey olsun. Şimdi şuradan şapkama gelelim. Şimdi bence şu olsun. Oldu mu ya? Başka şapka var mı burada? Biraz bakınalım şapkalara. Güzel bir şapka bulalım yani. Daha güzel bir şapka var mı? Daha güzel bir şapka yokmuş. Tamam gidelim. Şöyle gidelim. Aha. Şimdi yaz ayında tatil edeceksek şöyle bir yıldızımız olsun. Maske takmayacağız. Tabii ki de. Şimdi geldik buraya. Saç. Tatile gideceğimize göre güzel bir de sa- saçımız olsun. Bence güzel oldu. Daha önceki yaptığım tipi yapacağım. Aa, ten rengi. En önemlisi bence bu. Normal bir insan alalım. Alfa olmayalım yanlışlıkla. Ah. <coughs> Tamam tamam. Şimdi şuradan ayakkabılara gelelim. Şimdi mevsim olacağı için güzel bir kıyafet olur ayakkabı. Hmm, şöyle bir şey olmadı. Şöyle yakışacak bir şey. Hmm, bu nasıl? Aslında oho oho. Oğlum iyi de bu terlik ya. Hmm. Aa, bu da futbol şey olsun. Tamam. Bence benimkisi oldu sayılır. Bir de pantolon. Sonra pantolon kalmış. Şimdi e, şu nasıl? Oo, yakışır. Hakikaten bence daha yakışan bir şey bulabiliriz. İşte bu. Evet. Arkadaşlar nasıl? Ben kazanacağım. <laughs> Çok güzel oldum. Nasıl ama tipim gözümde gözlük. Siz seçin. Sence mevsimlere siz seçin. Sizce mevsimlere bu arada like attın mı? Abone oldun mu? Like attın mı? Abone oldu mu lan? <laughs> Arkadaşım olmak isterseniz. Ama diyorum. Evet. Bu küçük şey. Şimdi içimde gövde tatile en uygun olmayana oy veririm. Böylece yeni bir rakibimiz olmasın. Güzel taktik ha. Şimdi yeni bir rakibim olmayacak.
Yeni bir rakibim olmayacağı birini verdim. Çırak Messi'den çok iyi değil. Ondan dolayı ona oy verdim. Hop bakalım da. Bak. Kazanan kim? Lan nasıl? Lan nasıl? <coughs> Lan nasıl bu mevsimlere göre en iyi benim değil mi? Nasıl? Ee, bunun olma olasılığı kaç arkadaşlar? Vallahi vallahi büyük saçmalık ya. Daha oynasam lan, hadi bir daha oynayalım. Sizin için. Bunu da oynayalım. Ardından kazandığımız paralarla evimi geliştireyim, ardından da videoyu bitireceğim. Biraz evimizi geliştirelim, ardından da videoyu bitireceğim. Çok uzatmak istemiyorum. Daha P K X'den çıkacağım bugün zaten. Bugün zaten bir kırk beş dakikalık, bugün bir yirmi dakika oynamıştım. Yeterli bana. Şu karakterin yakışıklılığına bakın. Kızlar size soruyorum. Lan oğlum, rock konseri mi? Bana her şeyi diyecektiniz ama rock konseri demeyecektiniz. Tabii ki de rock gösteri ilk olarak böyle bir ayakkabı. Evet, ayakkabılardan çıkalım. Sırada var pantolon. Şöyle rock. Rock yapacaksak şöyle şöyle çok yakışıklı. Ihı buz. Güzel oldu bence ya. Avukat böyle uygun. Böyle. Daha bu biraz daha uygun oldu bence. Daha giysi. Şimdi. Şimdi şöyle bir rock yıldızı. Bu da mı giyer? Bakayım. Ol, oldu bu. Oo, bu daha uygun oldu gibi. Ben evet, bu daha uygun oldu. Oldu oldu. Şimdi de şura. Şapkamız şöyle havalı bir şapka olmalı. <coughs> Rock, rock'tan kurallar giyer. Hayır.
Hmm. Klasik kullandığım olan kulaklık. Ben klasik bunu kullanıyorum. Aa, gözlük. Gözlüğümüz. Şimdi havalı bir gözlük olacak. Nasıl ama bir rock yıldızı. Günün birinde belki biz rock konseri veririz. Şimdi şapka koy. Sakın saç koymayı unuttuğumuzu sanmayın. Lan iki saattir dolaşıyorum. En sonunda ten rengini bırakmışım. Şimdi güzel oldu bence. Şimdi bakalım. Belki burada da belki burada da uygun bir şey bulabilirim. Aa, böyle daha uygun oldu. Güzel. İşte şimdi olmak bilir. Uygun. Her şurada uygun bir daha uygun belki bir bot bulurum. Şu olsa. Yok. <coughs> Şöyle bir rock yıldızı. Şey değil mi? En uygun şu olmuş. Keşke ama hareket olmasaymış. Dansınızı bir durdurun. Dur bari ben de dans edeyim. Hop bakalım nasıl dans. Hayır bu değil. Şu. Bakın şıp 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 şıp. Ondan sonra dur. Kim? Lan herkes eşit bir oy almış. Herkes bir oy almış. Herkes bir oy almış. Demek ki herkes iyi olmuş. Aslında benim kazanmam gerekiyordu da neyse. Kutum. Ne veriyorum bibi? Ne veriyorum bibi? Açın lan kutu. Ne veriyorum bibi? Evet. Şöyle. Şöyle hemen ışınla.
Du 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 du. Şimdi şuradan en son üst katta ben eğlence odası yapıyordum. Eğleneceğimiz bir oda. Dur. Sandalyelere gelelim. Sandalyelerde şunu seçeceğim tabii ki de. Başka ne seçeceğim? Gördüğünüz gibi iki tane sandalye. Şimdi şöyle eğlenmek için ne neye geleceğiz? Hayır. Heh, parti. Partide şunu, şunu, şunu koyalım. Tabii ki de bu. Yani olmazsa olmaz. Bu olmaz. Oyuncaklardan tabii ki de bir şeyler ekleyeceğiz. Çadır. Çadırımız eklensin. Evet, bir tane gel. Bir tane yeter bize şimdilik. Eğlence odasını dört bin altı vererek daha sağlıyorum. Biraz bana masraf olacak ama olsun. Çocuklar eğlensin. Evet. Masrafımızı ettik. üç yüz altmış tane altın kaldı sadece. Çıkalım. Evet arkadaşlar. Bu videoda buradan sonra gelelim. Kedinin de duşa ihtiyacı kalmış. Ben şunu da duşa bırakalım. Geliyor. Kedinin duşu bitince videoyu bitireceğim. Düt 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 düt. Siz de şu kostüme bir bakın. Bak. on üzerinden kaç puan verirsiniz yazın. Yazın. on üzerinden kaç kaç puan veriyoruz? Şu. Evet arkadaşlar, bu videoda burada sonuna gelelim. Eğer daha fazla böyle istiyorsanız videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.